Enes bin Malik rivayet ediyor. Ensardan bir genç vardı diyor. İsim yok. İsmin niye olmadığını biliyorsunuz. Sahabenin edebidir bu. Bizimle beraber namaz kılardı ama her türlü hayasızlığı ve hırsızlığı yapardı. Bir gün dayanamadık, Efendimiz'e söyledik. Ya Resulallah dedik. Falanca görüyorsun sen de namazda. Namaz kılıyor ama hayatında her şey var. Ne dedi Efendimiz? Eğer gerçek manada kılıyorsa Allah onu o fahşadan, o münkerden koruyacak. Enes devam ediyor. Gerçekten diyor bir müddet sonra o ensari genç içimizden en iyilerden biri oldu. Efendimiz o hali görünce o genci gösterdi bize. Ben size dememiş miydim dedi. Bakın gerçek manada ikame ettiği için Allah onu ne yaptı? Korudu. Aynı şahıs mıdır? Bu rivayet Heysemi'nin Mecmu'u Zevaid'inde geçer. Aynı şahıs mıdır, başka bir şahıs mıdır bilemiyoruz ancak Ebu Bekir el-Bezzar da bir rivayet aktarıyor bize. Buna yakın bir rivayet. Diyor ki Allah Resulü'nün sahabilerinin içerisinden biri geceleri namaz kılar, gündüzleri hırsızlık yapardı. Olay Efendimiz'e aktarıldı. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam dedi ki bırakın onu. Eğer o kıldığı namaz gerçek bir namaz ise inşallah o bu işlerden vazgeçecek. Bir müddet sonra baktık ki vazgeçti diyor. Bakın fahşadan ve münkerden namazın alıkoymasına dair sünnetten bir uygulama, hadislerden, sahabenin dünyasından bir uygulama. Günümüzden de bir örnek vereyim mi? Allah rahmet eylesin Muhammed Hamidullah Hoca. Allah ona da rahmet eylesin. Sadece ölülere rahmet okunmaz, dirilere de rahmet okunur. Mahmut Toptaş Hoca'ya söylemiş, ben de ondan duymuştum. Fransa'da yaşıyor biliyorsunuz Muhammed Hamidullah Hoca. Fransız bir profesör hanım Müslüman olmaya karar veriyor. Onun kitaplarından, Kur'an'dan, şundan bundan etkilenerek. Geliyor hocaya, diyor ki Müslüman olacağım, çok araştırdım, okudum, karar verdim. Ancak tek bir tane sıkıntım var. Nedir? Çok affedersiniz. Ne yapıyorsam kendimi domuz eti yememeye ikna edemiyorum. Ne yapayım? Hocanın verdiği cevap şu. Namaz kılıyor musun? Evet kılıyorum. Namazını da kıl, domuzu da ye. Eğer o Kur'an benim iman ettiğim Kur'ansa o namaz senin domuzu kovacak diyor.
Aradan bir müddet geçiyor, hanım geliyor ve ondan da vazgeçtiğini söylüyor. Tarihten bir örnek değil, yaşanmış bir şey bu. Demek ki Allah Rabbimiz namazın tesiri anlamında böyle bir iş yüklemiş, böyle bir etkeni var onun. Gerçek manada ikame edildiği zaman sadece ahiretin bir azığı olmuyor. Ya ne oluyor? Dünyanın da mamur olmasının en önemli vesilesi oluyor. Bakın namaz kılan bir adamın gözlerine, bir de namaz kılmayana, zaten bunu anlarsınız. Namaz kılanda bir hayat var. Bir dinginlik var. Bir tedirginlik yok, bir duruluk var. Ama namazsızda bir sıkıntı var. Her an bir tedirginlik onun gözlerinden okunur zaten. Dolayısıyla namaz bir yönüyle dünyanın da en önemli, dünyanın da mamur olmasının en önemli vesilesidir.